Yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şöyle ikizkenar üçgende tabanlardan indirilen dikme uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla C'den indirdiğimiz yükseklik ile D'den indirdiğimiz yükseklik aynı olması gerekir. Dolayısıyla sekize sekiz olur. Ve ardından B F C üçgeninde Pisagor bağıntısını uyguladığımızda buradan x artı dördün karesi artı sekizin karesi eşittir onun karesinden ve x artı dördün karesi artı altmış dört eşittir yüz. altmış dördü karşı tarafa attığımız zaman x artı dördün karesi buradan otuz altı birim olur. Ve her tarafı kök içine aldığımız zaman x artı dört ifadesi buradan altı ve x'in değeri burada iki birim olarak çıkar. Ve bir diğer sorumuz yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. D B uzunluğu D C uzunluğu eşit. Yani ikizkenar üçgenin taban açıları eşit ve A açısı olarak belirtelim. Ardından diğer açımızda B açısı olsun ve buradan çıkaracağımız sonuç A artı B ifadesinin doksan derece olduğu. Yine ters açıdan açımız B açısı olur ve B A F açısı ise doksan derece tamamladığımız zaman oradaki açımız B açısı olur. Ve dikkat ederseniz bir ikizkenar üçgen çıktı. Dolayısıyla ikizkenar üçgenin kenar uzunlukları eşit ve her biri beş birim olur. Daha sonra D'den dikme indiriyoruz. D'den indirdiğimiz diklik tabanı iki eş parça ayırır. Ve E F uzunluğu dört birimdi. Onu yukarı doğru taşıdığımız zaman ikizkenar üçgendeki yüksekliğimiz buradan dört birim olur. Ve ardından özel üçgenden üç, dört, beş üçgeninden uzunluğumuz üç birim olur. Ve daha sonra dikkat ederseniz D'den indirdiğimiz yükseklik ile yan taraftaki yükseklik bir dikdörtgendir. Karşılıklı kenarlar eşittir. Yani on üç ifadesi eşittir üç artı x ifadesinden ve x'in değeri buradan on birim olarak çıkar.